Herkese merhabalar. Sizlerle bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisini konuşacağız. Galatasaray Fenerbahçe derbisini konuşacağız. Takdir edersiniz ki bu derbinin en büyük özelliği tarihsel bir derinliğe sahip olması. Bu tarihsel derinlik de yüz küsur yıllık bir süreci kapsamakta. Ve bu sürecin e, bir değer olarak ortaya koyan, kültürel değer ortaya koyan tüm e, hikayenin kahramanlarına da saygımızı buradan sunmak istiyorum. Maça gelince baktığınız zaman maçın gidişatını ve şeklini belirleyecek olan Fenerbahçe'dir. Çünkü hafta içi Ali Koç'un yapmış olduğu açıklama sistematik değişiklikle ilgili bir açıklama yapmıştı. Bu açıklama sahaya yansıyıp yansımayacağını hep beraber göreceğiz. Eğer böyle bir süreç yaşanacaksa olumlu ya da olumsuz nasıl bir sonuç vereceğini de hep beraber göreceğiz ki böyle bir maçta bunu denemek sıkıntı olur. Ben çok fazla deneneceğini sanmıyorum. Fakat üçlü oyun kurgusu içinde de Fenerbahçe'nin sorunları yok değil. Onların en başında kenar çizgi oyuncularının beşli savunma hattını bir türlü oturtturaması, orta ikilinin sürekli değişmesi, ön üçlüden kenar oynayanların orta ikiliye gidersek vererek dörtleyememesi ve set savunmasında beş dört bire geçememesi en büyük sorunlarından biri. Ve buraya geçemediği için de geçiş oyunundaki boşluğu bireysel doğaçlama bireysel yeteneklerle sağlamaya çalışıyor. Burada da taktiksel bir bütünlük ortaya çıkamadığı zaman e, oynanan futbolun nasıl bir sonuç doğuracağı belli olmuyor. Bir taktiksel e, içeriğe sahip olmaması tüm takımlar için geçerlidir. Böyle bir sonucu ortaya koymak çok zor olur. Diğer bir üç, diğer bir sorun üçlü savunma oyununun hücum üçüncü bölgede rakip sahadaki e, aldığı pozisyon. E, bu pozisyonda genelde gol yememe kaygısından dolayı öndeki oyuncularla on on beş metrelik bir fark içermektedir. Bu çok tehlikeli. Çünkü hem baskıda hem topu kapmada mesafe uzun olduğu için e, mümkün olmamakta. Diğer bir hususta topun transferindeki değişiminde aktif rol oynayamamaktadırlar. Rakip de burayı kullandığı zaman muhakkak suretle karşı atağa geçip gol bulmakta, gol pozisyonunda bulmaktadır. Fenerbahçe hala bu sorununu boğuşmakta. Mesut Özil'in nasıl kullanacağı, kullanılıp kullanılmayacağı hala bir problem. Yani on dördüncü haftaya gelmemize rağmen bu problemi konuşuyoruz hala. Diğer bir husus Galatasaray'a baktığımız zaman Marcao'nun gelmesiyle arkadaki dörtlünün denge oluşturması, özellikle Nelsson'u sağladığı uyum. Muslera'nın Fenerbahçe'nin en büyük dezavantajı olan kaleci e, sıkıntısına rağmen çok büyük bir tecrübe olması ve e, varlığının arkada güven vermesi. E, orta üçlünün yumuşak olmasına rağmen muhakkak surette topu çok iyi kullanmasıyla beraber oyun tempolarını yüksek tutması e, bu açığı kapamaya yetiyor.